Nature dergisinde yayınlanan bu makalede, erken evre akciğer adenokarsinomunun gelişim mekanizmalarını anlamak için kapsamlı bir inceleme sunmaktadır. Çalışma kapsamında, 16 erken evre akciğer adenokarsinomundan elde edilen 246.102 tekli epitelyal hücre ve 47 eşleşen normal akciğer örneği analiz edilmiştir. Analizler sonucunda, epitelyal hücrelerin çeşitli normal ve kanser hücre durumlarını içerdiği ve kanser hücrelerindeki çeşitliliğin erken evre akciğer adenokarsinomuna özgü onkogenik sürücülerle güçlü bir şekilde ilişkilendirildiği belirlenmiştir. KRAS mutasyonlu kanser hücrelerinin, diğer kanser hücrelerinden farklı transkripsiyonel özelliklere, azalmış diferansiyasyona ve düşük aneuploidi seviyelerine sahip olduğu gözlemlenmiştir. Erken evre akciğer adenokarsinomu örneklerinin çevresindeki non-maling alanların incelenmesi, alveolar ara hücrelerin bu bölgelerde zenginleştiğini göstermiştir. Bu hücrelerin yüksek KRT8 ifadesine sahip olduğu ve azalmış diferansiyasyon, artmış plastisite ve sürücü KRAS mutasyonlarına sahip olduğu tespit edilmiştir. KRT8+ alveolar ara hücrelerinin erken evre akciğer adenokarsinomu gelişimi ile yakından ilişkili olduğu ve kötü sağkalımı işaret ettiği bulunmuştur. Fareler üzerinde yapılan çalışmalar, sigara karsinojenine maruz kalındığında, erken evre akciğer adenokarsinomundan önce KRT8+ alveolar ara hücrelerinin ortaya çıktığını ve karsinojen maruziyetinin kesilmesinden sonra bile varlıklarını sürdürdüklerini göstermiştir. Ayrıca bu hücrelerin alveolar tip 2 hücrelerinden türetilen KRT8+ hücrelerde hedefe yönelik KRAS inhibisyonuna duyarlılık kazandığı belirlenmiştir. Son olarak, karsinojen maruziyetini takiben alveolar tip 2 hücrelerinin veya KRT8+ hücrelerinin köken belirlenmesi, KRT8+ alveolar ara hücrelerinin potansiyel olarak alveolar tip 2'den tümör hücresine dönüşümünde ara hücreler olduğunu göstermiştir. Bu bulgular, erken evre akciğer adenokarsinomu gelişimindeki epitelyal hücre durumlarının karmaşıklığını ve önemini vurgulamakta olup, bu hücrelerin önemli bir hedef olduğunu göstermektedir.